AREN TV'den hepinize merhabalar. Kürt siyasetinin simge isimlerinden olan Leyla Zana uzun süre sonra, tam 6 yıl sonra ilk kez sosyalmedya hesaplarında bir fotoğrafı yayınlandı. Fotoğrafı yayınlayan isim Nevzat Silivri. Nevzat Silivri Leyla Zana'nın köyünde geleneksel bayram ziyaretleri diyerek fotoğrafı paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Evet değerli dostlar, sosyalmedyada paylaşılan Leyla Zana fotoğrafı ekranda da gördüğünüz fotoğraf değerli dostlar. Kürt siyasetinin önemli ismi Diyarbakır eski milletvekili Leyla Zana'nın 6 yıl ardından sonra fotoğrafı yayınlandı. HDP'den Ağrı milletvekilliği yaparken yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle Ocak 2018'de devamsızlıktan vekilliği düşürülen Leyla Zana'nın yaklaşık 6 yıl aradan sonra ilk kez bir fotoğrafı yayınlandı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı Bahçe köyünde inzivaya çekilen ve sosyalmedya hesabını kullanmayan Zana'ya bayramda yapılan bir ziyarette çekilen fotoğraf paylaşıldı. Kürt siyasetinde önemli bir figür olan ve yıllardır siyaseti bırakıp köyünde inzivaya çekilen Halkların Demokratik Partisi HDP eski milletvekili Leyla Zana'nın uzun zaman sonra ilk kez fotoğrafı paylaşıldı. Nevzat Silivri, Zana ile köyde çektiği fotoğrafı bayramlaşma geleneğimiz bozulmadı. Leyla Zana ile bir araya geldik mesajı ile paylaştı değerli dostlar. 2015 seçimlerinde Ağrı'dan milletvekili seçilen Leyla Zana ettiği yeminden sonra yeminini tekrarlamayacağını söylemiş ve yemini kabul edilmediği için milletvekilliği düşürülmüştü. Diğer bir yandan hatırlarsanız 93-94 dönemlerinde Leyla Zana Kürt simge isimlerinden biri değerli dostlar. Leyla Zana meclis kürsüsünde ettiği Kürtçe yemin ile hem Türkiye hem de Kürt siyasetinin bir dönemine damgasını vurmuştu. 17 Mart 1994'te tutuklanarak cezaevine gönderilen Leyla Zana 8 Haziran 2004'te Ankara Merkez Kapalı Ceza ve Tutuk Evi'nden serbest bırakılmıştı. Evet değerli dostlar, bu haberi ve bu fotoğrafın yayınlanmasıyla bunu sizler için haberleştirmek istedim ve sizlere aktarmak istedim. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.